Evet, herkese merhaba. Daha önce Instagram sayfamda sizler için paylaşmıştım meb kazanım testleriyle alakalı bir post. Teveccüh gösterdiğiniz, beğendiğiniz teşekkür ederim. Bugün meb kazanım testleriyle alakalı birazcık daha ayrıntılı bir video çekmek istedim sizler için. Öğrencilerin temelde faydalanacakları en yararlı bulduğum kaynaklardan bir tanesi meb kazanım testleri. Öncelikle Google sayfamıza girdik. Meb kazanım testleri yaptığım, yazdığımızda zaten bize otomatikman ilk çıkan sayfa M E B'in kendi sayfası oluyor. Gördüğünüz gibi sayfada ortaöğrenim kazanım testleri, ortaokul kazanım testleri, on ikinci sınıf testleri şeklinde sıralamaları görebiliyorsunuz. Çeşitli sayfalar var. Bu testlerden daha önce bahsetmiştim. Benim aslında bugün daha ayrıntılı olarak bahsetmek istediğim şey yukarıdaki sekmelerde bulunan örnek sorular, temel eğitim testleri, ortaöğretim testleri kısımları. Öncelikle ortaöğretim testleri kısımlarından başlayalım. Kazanım kavrama testleri birinci kısmımız. Gördüğünüz gibi dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflar için tasarlanmış temel düzeyde konu testleri, konu tarama testleri var burada. Bir de mezun öğrenciler için hazırlanmış birazcık daha ileri seviyede testlerle karşılaşacağınız sekme en altta. Bu ortaöğrenim kazanım testlerinin kavrama testlerini ayrıca sınıf sınıfta görebiliyorsunuz. Yine lise öğrencileri için Y K S çalışma soruları sekmesi var. Bu sekmede karşınıza çıkan denemeler, branş denemeleri olarak hepsini görebiliyorsunuz. Yine Y K S çalışma sorularına aşağıda gördüğünüz adresten de ulaşabiliyorsunuz. Bu çalışma soruları ünite tekrarları anlamında çocuklar için oldukça faydalı oluyor. Benim branşım kimya olduğu için ben öncelikle kimya sorularını size göstermek istiyorum. Y K S'de daha önce çıkmış olan sorular genellikle bu sorular içerisinden seçiliyor. Bu sorular tarzında soruluyor. Dolayısıyla öğrencilerin bu testlere mutlaka ve mutlaka taramalarını öneriyoruz. Dershanelerin çok gözünden kaçan unsurlardan bir tanesi. Özel ders öğretmenlerinin bazen dikkat ettiği, bazen dikkat etmediği bir unsur. Ben öğrencilerimle mutlaka bu testleri tek tek tarıyorum. Yine T Y T, A Y T ve Y D T soruları örnekleri var. Ay ay tasarlanmış bunlar. <clears throat> Ekim ayına bakalım beraberce. Gördüğünüz gibi çeşitli şehirlerde Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Müdürlüğü tarafından hazırlanmış çalışma soruları var burada. Bu soruların her biri farklı sorulardır. Her birinin tek tek taranması öğrencinin üniversite hazırlık sürecinde oldukça yardımcısı olur. Yine çalışma sorularımız var. dokuzuncu sınıf soruları bunlar. Tek konu tekrarı anlamında oldukça yardımını göreceksiniz bu soruların ders çalışma sürecinde. Yine aynı sayfada son olarak Açık Öğretim Lisesi'nin soruları var. Açık Öğretim Lisesi'nde okuyan öğrenciler bu kaynaktan yararlanabilirler.
Gelelim temel eğitim testlerine. Yine kazanım kavrama testleriyle başlıyoruz ilk önce. Ortaokul düzeyinde bu testler. beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıf ve sekizinci sınıf. L G S öğrencileri için öncelikle sekizinci sınıf sorularına bakmak istiyorum. sekizinci sınıf sorularının hepsi yeni nesil soru tarzında hazırlanmış, konu başlıklarına göre bölünmüş sorulardır. Bu soruların çözülmesini şiddetle tavsiye ediyoruz öğrencilerimize. Devam ediyorum. Hop. Ortaokul kazanım testlerinden, temel eğitim testlerinden. İlkokul ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencileri için hazırlanmış çalışma yaprakları. Az sorudan oluşan küçük testçikler bunlar. Beceri temelli testler. Biz bunları beşinci sınıftan hatta dördüncü sınıftan itibaren öğrencilerin çözmeye başlamasını öneriyoruz. Çünkü hem L G S sınavında hem de T Y T sürecinde, A Y T sürecinde beceri temelli testlerle karşılaşıyorlar. Örneğin beşinci sınıf testlerine beraber bakalım. Gördüğünüz gibi her biri tema olarak, ünite olarak nitelendirilmiş bu sorular. Hepsi yeni nesil sisteminde hazırlanmış sorular. Resimli, bol metinli, uzun, okuduğunu anlamaya yönelik sorular. Bu arada L G S sınavında da, e, T Y T sınavında özellikle okuduğunu anlamaya yönelik çalışmalar çok önceleniyor. Dolayısıyla öğrencilere öncelikle tavsiyemiz bunların yanı sıra bolca kitap okumaları. Yine beceri temelli testlerimiz var. beş, altı ve yedinci sınıflar için çalışma fasiküllerimiz var. Bu fasiküller üçüncü sınıftan itibaren başlıyor ve kitap formunda da P D F olarak indirebiliyorsunuz. Çalışma soruları var. Çeşitli şehirlerde, çeşitli senelerde hazırlanmış sorular. Süreç değerlendirmelerimiz var Türkçe ve İngilizce için. Açık öğretim ortaokulunda okuyan öğrencilerimiz için çeşitli aktiviteler, okul öncesinde eğitim gören öğrencilerimiz için çeşitli aktiviteler içeren başlıklarla karşılaşıyorsunuz. Örnek sorular kısmında yine şöyle açalım bir tanesini beraber. Sınava öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınava yönelik Ekim ayı örnek soruları. Örneğin şu olsun en baştaki. Eğitim öğretim yılı sınavla öğrenci alacak, yani L G S'den bahsediyor. Bunlar mini denemeler aslında. Örnek sorular dediğimiz. L G S'ye hazırlanan öğrencilerimiz dönemin başında ve dönemin sonunda birer tur bu soruları çözerlerse oldukça faydasını görecekler. Bu kadar. <laughs> Söyleyeceklerim bu kadar.